Evet, böreklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar ve pofuduk pofuduk oldular. Kabardılar mis gibi. Şu şekilde göstereyim. Harika görünüyorlar. Bu uzun olanlar biliyorsunuz içli köfte harcı. Mükemmel oldular. Bu tarafta gördüğünüzde peynirli, kapya biberli, mükemmel lokmalık börekler. Bunların tabi çeşitlerini ve devamlarını şimdi tekrar yapacağım. Bu şekilde peynirler eridi içinde. Kapyalar yumuşadı, pişti, fırınlandı. İkisi bir bütün oldu ve mükemmel bir lezzet oluştu gerçekten. Bu şekilde minik lokmalık peynirli böreklerimiz. Bu şekilde de gördüğünüz gibi sigara böreğine benziyor sarımı ama daha iri ve daha enli oluyor bu şekilde. Bu tam istenilen kıvam bu şekilde. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir kez daha göstereyim. Mutlaka deneyin. Peynirli de şahane oldu. Mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Benim fırınım çabuk pişirdi. Normalde de çabuk pişiren bir fırın. 15 dakikada pişirdi. Bunu ek not olarak size söylemek istiyorum. 15 dakika sonrasında turbosuz pişirdim, fansız pişirdim. Buna rağmen çabuk pişirdi. Sık sık böreklerinizi kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Herkese, hepinize afiyet olsun diliyorum. Hoşçakalın.